İnanın gece saat dört. Aynen yaptığım hareket şu, bıçak gibi kestirdim bakın. Komadayım ve yaptığım hareketlerle ben kendimi tedavi ettim. Hareket şu. Kulaktaki. Şimdi önce yapacağımız en önemli şey sağ kulaktaki kristal mi yerinden oynamış yoksa soldaki kristal mi oynamış demek için önce bu kulaktaki yeri tespit etmemiz lazım. Sağ mı sol mu? Yapacağımız hareket şu. Bakın böyle yaptığımız zaman, tamam mı? Sağa doğru yattığımız zaman ve şöyle gözlerimizle o tarafa doğru bakacağız. Eğer dönme devam ediyorsa bu kulakta, sağ kulakta. Yok, dönmüyor diyelim. Bu sefer sol tarafıma yatacağım. Orada dönmeyen burada dönmeye başlarsa bu sefer, pardon, o sağ kulakta, sol kulak ters söyledim. Sol kulakta demektir. Yani kısacası şu. Sağa veya sola yatarak nerede şiddetini arttırdıysa, ha bu kulak demek ki benim kristalim oynamıştı. Şimdi yerine getirmeye bakıyoruz. Yerine getirme şekli de aynen hareketlerimi dikkat eder, edin. Eğer bu hastalığa yakalanan birileri varsa yapacağınız beş dakikalık bir hareket ve kendinizi tedavi ediyorsunuz. Ve yine olduğunda aynı şekilde yapacaksınız. Yapacağınız hareket şu. Neydi? Diyelim ki sağ tarafı yattığım zaman baş dönmem çoğalıyor. Heh, demek ki sağ tarafımdaki kulağımdaki kristal oynalık vaziyette. Ben ne yapacağım? O kristali yerine getiriyorum arkadaşlar. Bakın. Yapacağınız hareket şu. Önce şu kafanızı şu şekilde geriye doğru kıvırıyorsunuz. Omuzlar yerde. Boyun düşük vaziyette. Bakın. O kadar yavaş yapıyorsunuz ki sola döneceğiz. Bak. Sağ kulaksa sola dönüyoruz. Sol kulaksa sağa dönüyoruz. Yani biz şimdi sağ kulak olduğu için sola dönüş yapmamız lazım. Çünkü benim sağ kulağımdaydı. Ben şimdi sola doğru döndüm o gün. Böyle bak yavaş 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 yavaş. Dönüş o kadar yavaş olması gerekiyor ki ha, ben döneyim, üç sefer döneyim. Bak üç sefer tur atacağız. Üç sefer olduğum yerde dönmem lazım benim o tarafa doğru. Bakın şu hareket. Boynum devamlı arkaya doğru böyle kasık. Bakın. Ne yapıyorum? Yerimi devam o tarafa gitmemek için aynen böyle yaptım. Hatta hayatta daha yavaş. Şimdi video çekiyorum. Çektiğim için videoyu e, hani kısa olsun anlamında biraz hızlandırmış vaziyette düşünün. Aynı bu hareket. Bu hareket. Bu hareket. Bakın şu anda sizin bu kafanızdaki, kulağınızın içindeki kristal yerine yavaş yavaş geliyor.
Evet. Bunu yaptık. Bir tur döndük. Bir tur daha döneceğiz. Bunu ben hızlandırıyorum. Bunu bu şekilde döndüğünüzü kabul edin. Tamam mı? Evet. Bu şekilde ne yaptık? İkinci tur yaptık. Üçüncü tur yapıyorum. Evet. Üçüncü turu da yaptım. Üçüncü turu da aynen deminki gibi yani yaptım. Hızlandırmış vaziyette yaptım en sonunda. Şu anda eğer sağ kulakta kristaliniz oynamışsa inanın şu anda başınızın dönmesi geçmiş olması gerekiyor. Yok, geçmediyse o zaman bilin ki kulakta değil. Ben şimdi yavaşça kalkıyorum. Bu şekilde kalktım. Döndüm. O tarafa. Döndüm. Şöyle baktım. Oturdum. Aynen bu hareket. Gece, gece saat dörtte bana uygulanan, gelen o e, yüksek dereceli baş dönmesi, yatağa bir baktım, o şiddetli dönme bir yerde yok. Allah Allah dedim ya. Ben dedim bunun çaresini buldum. Demek ki sağ kulaktaysa sola doğru döneceksin. Ama üç turu beş dakika sürecek. Bakın. Tam beş dakika sürecek. Yani yavaş yapacaksın. Çünkü kulaktaki kristali şöyle bir hayal edin. Bir su borusunda içi su dolu boru var ve bunun içinde de bir tane tüy var. Tüy. Bu tüyü böyle yaptığın zaman ne olur? Yavaş yavaş iner aşağı. İşte aynı kristal de yavaş hareket ettiği için yerine gelmesi öyle bir sefer dönüveren de olmuyor. Yerinde oynaması bir aniden oluyor da ama yerine gelmesi aniden olmuyor herhalde. Velhasılı ben bunu Allah rızası için bu videoyu çektim. Çünkü çevremde ne kadar insan varsa yüzde doksanı baş dönmesi, denge bozukluğu, vertikal dedikleri hastalığa maruz kalmış. Ne, ne işse bu Türkiye'de yaygınlık. Velhasılı ben bunu bu şekilde bu şekilde e, gösterdim sizlere. Bana sadece yaptığınızda eğer gerçekten sizde de bu, bıçak gibi iyileşiyorsanız, hani bıçak keser gibi derler, yani o şekilde hani çabucak kesiliyorsa, düzeliyorsa bana bir Allah razı olsun deyin yeter. Durdur. Sadece durdur.
Arkadaşlar şimdi başıma gelen bu olaydan sonra bir olay daha geldi. Ben çok göbek düşüğü olayı yaşadım. Bu göbek olayı düşüğünde doktorlara gidemezsiniz. Çünkü neden? Ee, bir dahaki seferki bir videomu çekeceğim. Göbek düşüğü nasıl yerine getirilir onu da izah edeceğim. Çünkü ben kendi kendime göbeğimi yerine getiriyorum. Yani çok basit. O da çok basit. O da bir hareketler yapma, yaparaktan o göbek düşüğü denen illetten kurtulabiliyorsunuz. Hayırlı günler, iyi günler diliyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Arkadaşlar bir şeyi unuttum söylemeyi de. Benim çektiğim videoları izlemenizi istiyorsanız mutlaka ve mutlaka bu videoda YouTube'daki kanalıma abone olmanız lazım. He. Dur dur. Bir de mesela şöyle abone oluyorsunuz. Abone olduktan sonra bildirimleri açın var orada. O açın kısmını bildirimlere gelsin. He, bildirimleri açın kısmına mutlaka e, yapmanız lazım ki ben çektiğim bu video size direkt olarak gelsin. Ben daha çok faydalı videolar çekeceğim inşallah hayırlısıyla. Hayırlı günler.